Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super King serisinden arkadaşlar Leon karşı şey arkadaşlar Hikaru, şey arkadaşlar First Uranus arkadaşlar karşı şey arkadaşlar buna da arkadaşlar King Helious arkadaşlar. Evet, King Helious. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi arkadaşlar ben genelde buna Blast Genius'ın performansını takıyorum ve First Uranus'ı da şey arkadaşlar takıyorum. Ultimate Reboot'a arkadaşlar sanırım bu daha iyi arkadaşlar. Ben bunu arkadaşlar buradan takacağım. Birini söylemiş arkadaşlar yorumlarda. Teşekkür ederim bu güzel combo için. Hem güzel görünüyor hem de etkilemesi arkadaşlar performansı daha iyi. Ve evet arkadaşlar, King Helios'ta arkadaşlar normal performansını taktım arkadaşlar. Bu performans arasında çok kötü. Keşke bu takılmasaydı. Ama neyse arkadaşlar. Bunu arkadaşlar videoyu birkaçınız istedi arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada Golden Turbo arkadaşlar. Bu da arkadaşlar Dark Turbo olarak hayal etmeyi seviyorum arkadaşlar. Bence daha iyi oluyor. Ama like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve evet, hemen geçelim. Hadi fırla. 3, 2, 1, hadi fırla. Hepsi ikisi de sağ arkadaşlar. Evet arkadaşlar, First Uranus'ın performansı çok değişik sesler çıkarıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hem arkadaşlar bu performansı bu şeyden daha iyi arkadaşlar. Bunun demir performansından her türlü daha iyi olduğu için daha iyi kapışmalı olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an First Uranus sanırım arkadaşlar bunun kazanma ihtimali çok yüksek. Hayır arkadaşlar, ben yanılmışım arkadaşlar. King Helious kazandı arkadaşlar, şu an skor 1-0. Hadi fırla. 3, 2, 1, hadi fırla. Evet arkadaşlar, ikisi de sağlayın arkadaşlar. Keşke sağı kıpırdatmasalar daha iyi olur. Çok güçlü çarpışmalar arkadaşlar gördüğünüz gibi. King Helious acaba arkadaşlar parçalayabilecek mi First Uranus'ı? Arkadaşlar bu kapışmada çok da arkadaşlar sanmıyorum olacağını öyle bir şeyin. Ama belki olabilir arkadaşlar. Yani ben sanmıyorum ama belki olabilir. Ama arkadaşlar bu sefer daha değişik bir şey oldu arkadaşlar. First Uranus hayatta kadar kazandı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu da arkadaşlar skorumuzu 1-1 yapıyor. 3, 2, 1, haydi fırla. 3, 2, 1, haydi takalım. Fırla. Çok farklı bir ses çıkarıyor arkadaşlar şu performans ucu mükemmel. Aslında arkadaşlar biraz Volkanik'e benziyor arkadaşlar şeydeki Winning Valkyrie'deki gibi arkadaşlar. Aşırı güçlü vuruşlar yapıyor arkadaşlar First Uranus. Bakalım arkadaşlar hangisi kazanacak bu sefer. Evet arkadaşlar, King gerçekten de arkadaşlar First Uranus yine hayatta kalarak kazandı. Şu an arkadaşlar skor 2-1. 3, 2, 1, hadi fırla. 3, 2, 1, hadi fırla. Güçlü çarpışmalar. Keşke sağı kıpırdatmasalar arkadaşlar. Ve evet, mükemmel çarpışmalar arkadaşlar yine. Sağı bayağı kıpırdattılar. Acaba parçalanma olacak mı arkadaşlar? Pek de görünmüyor. Acaba arkadaşlar neden First Uranus daha çok parçalanıyor arkadaşlar diğer Beyblade'lerden? Sanırım arkadaşlar bunun şeklinden yüzünden olabilir ama arkadaşlar ben sanmıyorum. Single chassis diyebilirsiniz de arkadaşlar Curse Satan'ın da single chassis var, o kadar da parçalanmıyor. Yani ilginç bir şey arkadaşlar bu. Ve evet arkadaşlar yine First Uranus kazanmıştı bu arada, şu an skor 3-1. 3, 2, 1, haydi fırla. 3, 2, 1, haydi. 2, 1, haydi fırla. Güçlü çarpışmalar arkadaşlar. First Uranus etrafta dönüyor arkadaşlar. Klasik saldırı tipi Beyblade arkadaşlar. Ama arkadaşlar First Uranus arkadaşlar genelde sanırım savunma Beyblade olmasına rağmen.
Ve evet arkadaşlar, çok çok yakında arkadaşlar ama tabii ki de arkadaşlar First Uranus'ın staminası daha iyi gibi görünüyor arkadaşlar. Şu an skor 4-1 arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar Leon daha güçlüymüş Helios'tan. 3-2-1 harika. 3-1 harika. 3-2-1 harika. Evet arkadaşlar, bakalım. First Uranus etrafta dönüyor arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, ilk çarpışmalar. Güçlü çarpışmalar arkadaşlar. Bayağı güçlü çarpışmalar. Ve evet, ikisinde de hızlı düşmeye başladı. Ve sanırım arkadaşlar kazanan yine First Uranus olacak. Hayır arkadaşlar, bu sefer King Helious oldu arkadaşlar. Gerçekten de rekabetli bir savaş arkadaşlar. Şu an skor 4-2. Hadi fırla. 3-2-1 haydi. Fırla. Evet arkadaşlar, yine hızlanıyor arkadaşlar First Uranus büyük ihtimalle güçlü saldırılar yapmak için. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etrafa dönüyor hepsi. Çok yakın arkadaşlar olacak yine ama arkadaşlar sanırım spin finish'te yine First Uranus kazanacak büyük ihtimalle. Hayır arkadaşlar, King Helios olabilir doğrusu. Hayır arkadaşlar, tabii ki de First Uranus'tı. Şu an arkadaşlar skor 5-2. 1 hadi fırla. 3-2-1 1 hadi fırla. Evet arkadaşlar, bakalım ne olacak. King Helious arkadaşlar şu an staminasını koruyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Acaba arkadaşlar hangisi kazanacak arkadaşlar, parçalama bile görebiliriz belki. Hayır arkadaşlar, görünüş gibi parçalanma olmayacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an gerçekten arkadaşlar şu an çok güçlü bir şekilde First Uranus hayatta kalarak kazanıyor arkadaşlar. Şu an skoru hatta 6-2 yaptı. 3 hadi fırla. 3-2-1 hadi fırla. Evet arkadaşlar, bakalım. First Uranus arkadaşlar yine çok güçlü bir şekilde vuruyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu fırlatıcı bir anda artık atmamayı düşündü arkadaşlar. O yüzden şu an bunu kullanıyorum arkadaşlar ikisi de için. Arkadaşlar bir tane daha String Launcher çok iyi olur bu arada arkadaşlar. Yani almayı düşünüyorum, belki gelir. Ve evet arkadaşlar, First Uranus yine arkadaşlar hayatta kazandı arkadaşlar. Şu an First Uranus yok ediyor arkadaşlar. Skor 2-7 arkadaşlar. Bir puan daha alırsa First Uranus o kazanıyor. 3, 2, 1. Hadi fırla. Fırla. Bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi First Uranus etrafa dönüp güçlü bir saldırı yapıyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar staminasını yok etmeye başladı King Helios'un. Acaba kazanabilir mi arkadaşlar? Şu an hiçbir parçalanma görmedik arkadaşlar. Bu biraz değişik arkadaşlar. Sanırım bu combo gerçekten de First Uranus arkadaşlar parçalanma sistemini bayağı işlev verdi arkadaşlar bu. Çünkü arkadaşlar bu driver bildiğiniz gibi arkadaşlar dash olduğu için bu parçalanma sistemi bayağı iyi oldu arkadaşlar görünüyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Leon arkadaşlar ve First Uranus King Helios arkadaşlar tamamen mahvetti. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın eğer sevdiyseniz ve bay bay.